yedi K F P. İki tane ikon mu açacaksın? Bol şans derim sadece buna. Zico çıkmaması şundan çok kötü ama işte. Max doksan ya. Y D M İspanya deme. Portekiz. Aa, aklım gitti bir an. Kim var diyorum. Arkası. Gel oğlum, kim geliyorsun oğlum? Bruiser. Hierro geldi. Kapat reis. Hadi bundan gelsin be. Hadi be. Veir. Veir'in arkasında. Ya yapma Puyol, sen gelme reis ya. Global limitler. Yapıştır baba. Bir de satılabilir bu. Hızlı yapıştır bir de. Bunda yenir yani, bu satılabilir olduğu için. Heh, gel gel bunlardan gel. Ne lan bu, bir değişik yandı. Ha, Hero'ymuş arkası. UEFA şey U C L Prime kahraman. Kim o? Plase. Julie yapma ya. Julie on K abi. Diomande. Diğeri beş yüzlük ne bu arada, ona da bakalım da. Belki o da iyi bir şeydir. Pickford. Paketlerde iki tane Veir var aynen. Ne diyor? seksen sekiz pik. Oo, oğlum seksen sekiz pik de iyiymiş lan. Satılamaz ama. Fena fodder doldurur ha bu. yedi K kalmış zaten ondan. Aha, yıldırım geliyor. Yine Mariona mı? Bayern'li yıldırım kim var? Abla. Aa, Stanway çok güzel kart da ucuz bu ya. yüzde yüz oynar bu arada. Satarım dedi. Yeri bitti bile. seksen sekiz pik güzeldi abi. Biraz açsaydık keşke. Berger. Arkası Hero. Ne Hero'su lan bu? Ha, boş. En azından yani coin kastırıyor öyle bir paket. iki K F P harcıyorsun ama en azından geri dönüşü oluyor. Gold atmasın ama. Italiano. Barella arkası yine Inter'li. Bastoni mi gelecek bir de? Allah. Bu baya kötü paket oldu lan. Fena kötü paket bu. Bitti. Ne kastı ki şimdi? Adam on iki K F P harcadı. Hayırlı olsun diyelim. Ne diyelim abi. Teşekkür ederiz.